Tanıtım V T R'nizi izledim ben e, televizyondayken. Orada hem e, hüzün hem mutluluğu bana yaşattınız. Orada halkla ilk görüşme yaptığınızda babam da oradaydı. Sakallı birisi var. Sizde de el sıkışıyordu. Beş ay önce vefat etti.
Ay, Allah rahmet eylesin.
Yani aynı anda hem hüzünlü hem mutluluğu yaşattınız bize. Allah razı olsun sizden.
Eh, amin cümlemizden. Sizler de inşallah sağlıkla, huzurla oturun.
Çok güzel bir semtteyiz. İnşallah sizin sayenizde daha da güzel olacak.
Allah nasip ederse çevresini yapıp, parklarını yapıp, oyun alanlarını yapıp böyle çocuklarımızın, evlatlarınızın rahatlıkla oynayabilecekleri, huzurla sizin oturabileceğiniz bir alan inşa edeceğiz. Allah nasip ederse sağlıkla oturun, hayrını görün.
Allah razı olsun başkanım.
Amin cümlemizden. Tekrardan hayırlı olsun, hayırlı günler diliyorum.
Sağ olun efendim. Size de başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Sağ olun. Nasılsınız abla, iyisiniz?
Tamam.
Hamdolsun iyi, sağ ol, teşekkürler. Allah'a emanet olun. Allah işinizi rast getirsin. Fakir fukara ev sahibi, yurt sahibi ettiniz. Allah sizden bin kere razı olsun.
Bu duaları duydukça bizim de şevkimiz artıyor, motivasyonumuz artıyor. Allah razı olsun.
Dualarımız sizinle, Allah'ım sizi korusun.
Amin, amin. Allah razı olsun. Sizler de sağlıkla oturun inşallah. Huzurla oturun.
Allah razı olsun.